Memur ve emekli Temmuz zammında son durum milyonların gündeminde yer alıyor. Yılda iki defa yapılan emekli zammında belirleyici olan enflasyon verileri ile emekli ve memur maaşı zam oranı netlik kazanacak. SSK, Bağkur emekli maaşı ve memur zammı Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasının ardından belirlenecek. Konuyla ilgili açıklama yapan AK Parti Grup Başkanvekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, değerlendirmeler yapılarak 1 Temmuz'da memur ve emeklilere maaş artışı yapılacak dedi. Memur ve emekli maaşı zammında son durum, memur ve emekli Temmuz zammı ne kadar olacak? Emekli ve memur zammı ile ilgili son dakika açıklamaları yakından takip ediliyor. Memur ve emeklilere her yıl enflasyon oranına göre zam yapılıyor. Enflasyon farkı oluşması durumunda bu oran memur maaşlarına yansıtılıyor. Türkiye İstatistik Kurumu 5 Temmuz'da Haziran ayına ilişkin tüketici fiyat endeksi ve yurt içi üretici fiyat endeksi verileri ile Temmuz zam oranı netleşecek, memur ve emekli maaşlarına enflasyon oranına göre zam yapılacak. Enflasyon farkı oluşması durumunda memur maaşlarına bu oranda yansıtılacak. Ocak ayında Cumhurbaşkanı Erdoğan, 2022 yılında memur ve memur emeklilerine verilen ilk 6 ay için %5'lik zammı %7,5 olarak güncellediklerini açıkladı. Böylece memurlar %30,5 oranında zam almış oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, en düşük emekli maaşını 1500 liradan 2500 liraya çıkardıklarını açıkladı. En düşük maaş alan emekliler böylece %66 oranında zam almış oldu. SSK ve Bağkur emeklisine yapılacak zam ise direkt enflasyona endeksli. Ocak ve Temmuz dönemlerinden geriye dönük 6 ayda oluşan enflasyon rakamı neyse o oranda zam yapılacak. Konuyla ilgili Akbaşoğlu, değerlendirmeler yapılarak 1 Temmuz'da memur ve emeklilere maaş artışı yapılacak. Bu bağlamda asgari ücretli kardeşlerimizin durumu da ele alınacak dedi. SSK ve Bağkur'dan emekli olanlara yapılan zam oranlarını belirleyen 2021 yılı Temmuz-Aralık enflasyon rakamı belli oldu. TÜİK'in açıkladığı verilere göre yıllık enflasyon %36,08 olurken Aralık ayı TÜFE %13,58 olarak gerçekleşti. Böylece emekliler %23,65 oranında zam almış oldu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.